İzlencemize hoş geldiniz. Volga Ayhan'la birlikte bu izlenceyi sizin için hazırlamaktayız. Bugün bildiğiniz gibi şarkı sözlerinin şiir dokusunda bir yapısı vardır. Bu konu üzerinde eğilip şarkı sözlerini şiir gibi incelemeye başlayacağız bu izlence itibariyle.
Düşüngü.
Bu düşüngümüzde bu açılımları yapacağız. Yani ilk önce ben şiiri okuyacağım. Volga da bunun düşünce fikir açılımlarını bize sunacak. Evet Volga, hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa Kemal Bey.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica.
Sevgili Barış abimizi de anıyoruz buradan. Çok sevdiğimiz bir sanatçı, çok değer verdiğimiz bir insan. Bugün ilk olarak seçtiğimiz şarkı Benden Öte Benden Ziyade. Çok önemli bir eseri. Şimdi eserin sözlerine geliyorum. Eserin sözlerini açıyorum hemen hızlıca.
Şimdi
Evet. Öncelikle söylemek istediğin bir şeyler varsa Volga alalım.
şiir dediğimiz şey, şarkı dediğimiz şey özellikle bir dokudur. Bir dokunun bir araya geldiği bir dünyadır. Farklı bir dünya. Kısa sözlerle farklı dünyaları yansıtırsın ama sen anlattığın kadarından bir şey yansıtırsın. Bir de bunun anlatılmayan kısmını da değinmek lazım. Anlatılanla beraber. Her şekilde. Her şekilde.
Evet. Anlatılan kısmı, anlatılmayan kısmı ayrı ayrı çok derin konular kapsıyor demek istiyorsun.
Evet.
Şimdi çalışmaya, şiiri okumaya başlıyorum. Aslında bu bir şarkı sözü. Her şarkı sözü aynı zamanda bir şiirdir demek istiyoruz biz burada. Şimdi hemen başlıyorum. Tamamını okuyacağım ve sözü Volga Ayhan'a bırakacağım.
Cümle cümle mi irdeleyelim, tamamını okumak isterseniz.
Tamamını okuyalım, sonra devam edelim.
Tamam.
Bu akşam yine garip bir hüzün çöktü üstüme. Hücrem soğuk, bir tek sen varsın düşlerimde. Demir kapı yine kapandı ağır ağır üzerime. Kelepçeler yine vuruldu kilit kilit yüreğime. Derin derin soluyorum seni gecelerce. Duvarlara kazıdım ismini her köşeye. Dudakların şeker gibiydi, baldan öte, baldan ziyade. Pembe pembe yanakların gülden öte, gülden ziyade. Sabret, gönül sabret. Sakın isyan etme. Bir gün elbet bitecek bu çile, isyan etme. Dört kitaptan başlayalım istersen gel söze.
Orada öyle bir isim var ki kuldan öte, kuldan ziyade. Onu düşün, ona sığın, o senden öte, benden ziyade. Bir sabah elbet güneş de doğacak penceremde. Ama bil ki ateşin hala yanacak yüreğimde. Gözyaşlarım akıp gidecek selden öte, selden ziyade. Bir canım var vereceğim maldan öte, maldan ziyade. Sabret gönül sabret, sakın isyan etme. Bir gün elbet bitecek bu çile, isyan etme. Dört kitaptan başlayalım istersen gel söze. Orada öyle bir isim var ki kuldan öte, kuldan ziyade. Onu düşün, ona sığın, o senden öte, benden ziyade. Bir ben var ki benim içimde, benden öte, benden ziyade. Bir sen var ki senin içinde, senden öte, senden ziyade. Bir ben var ki benim içimde, benden öte, benden ziyade. Bir sen var ki benim içimde, benden öte, benden ziyade. Burada bir döngüye giriyor adeta. Bir semah gibi devam ediyor eser. O döngünün içinde bizi de o döngüye alıyor aslında, sarıyor.
Evet. Evet.
Burada aynı zamanda sevgiliye, karşı cinse bir aşkı da bir arada işlemiş.
Aslında tam olarak karşı cins değil.
Aynı zamanda Tengri'ye de, yani tam olarak karşı cins değil evet, ama orada biraz yani biraz girmiş gibi özellikle belli bölümlerinde.
Orada birileri öyle algılasın diye.
Sanki şöyle de düşünebiliriz.
Yoksa esasında algılar diye, algılar diye. Yani yoksa estağfurullah, yani Barış Manço bu şarkısını tamamen manevi yazdığı belli. Bu baldan öte dudakların şeker gibi derken bu dudak aslında hakka varoluşun bir enstrümanı gibi algılamak lazım.
Hı.
Yani bir malzemesi. Bal, bal, bal var, balda baldan öte baldan ziyade. Bu bal ise hak yolunun aşkları, neşveleri olarak algılamak lazım. Çünkü Barış Manço adeta burada bir Hoca Ahmet Yesevi'nin bugünkü versiyonu gibi dile getirmiş. Sadece modern dilden Türkçe, öz Türkçe olarak yeni bir şeyler kapmış. Ben bu baldan öte baldan ziyade de böyle yorumladım.
Yani ben burada şunu anladım. Yani düşün mesela Volga. Ben çok sevdiğim bir kız var. Karşıma oturuyor. Karşılıklı konuşuyoruz. Ben ona diyorum ki bak diyorum, bir ben var benim içimde. Benden öte, benden ziyade. Bir sen var senin içinde. Senden öte, senden ziyade. Yani ona da hatırlatıyor. Ya biz diyor Tanrı'nın yoluna, Yaradan'ın yoluna gideceğiz diyor.
Ben şimdi bunları nasıl diyeyim?
İşte aşkım, sevgilim neyse işte. Ben böyle bir his de duyuyorum burada.
O da var. Tabii tabii tabii.
Pembe pembe yanakların derken hani Allah'a diyor olabilir mi bunu?
O da var.
Pembe pembe yanakların gülden öte.
Ben şimdi anlatayım.
O pembe pembe yanak, o yanak yanak değildir bir kere. O yanak yanak olarak algılanmaz. Neden öyle? Pembe pembe yanakların. Tabii kıza giden bir yönü de var. Kabul ediyorum.
Evet, evet, evet.
Ama pembe pembe yanaklarındayken o yanak çok bir mecazi bir tabir olarak ele alınmıştır.
Hı hı.
Adeta teşbih yapılmış. Yani Zülüfe ziyade o gül peygamberi simgeler.
O öyle de düşünülebilir.
Bunu da biliriz yani. Yalvaç, yalvacımız baş yalvaç.
Öyle de anlatabiliriz.
Peygamberi simgeler.
Yoksa sevdiği insana Tengri'yi anlatıyor gibi de anlatabiliriz. Daha başka neler söyleyebilirsin?
Hakikaten. Şimdi bu akşam bir garip bizim çok diyorsunuz. Adam önce Barış Manço'muz sıkıntılı bir dönem yaşamış gibi yani. Bu sıkıntılı kapılarda her şey üzerine kapanmış ama birden sonra başka bir resimler, başka bir aşklar meydana çıkmış. O şekerin ruhunu yaşamış, bir tat yaşamış, aşk yaşamış. Aşktan sonra o pembe pembe yanaklarına geldik, baldan ziyadeye geldik, aşk yaşamış. Bu aşktan sonra mani değilsin, gönül serbest, sakın isyan etme. Ve tekrar diyor ki aşıklara, siz bir çile çektiniz, artık isyan etmeyin. Artık Yaradan'dan gelen bir çileyi çektiniz, bir güne bitecek bu çile. İsyan etme. İsyan etmeyin demiş. Dört kitaptan başlayalım istersen gel söze. Dört kitap. İşte burada Kur'an'ı atıp bahsi normal sevgiden döndünüz, ilahi aşka geldiniz veya ilahi aşktan başka bir ilahi aşka geçtiniz. Gerçek aşkı buldunuz, gerçek ilahi aşkı buldunuz sonunda her şekilde anlayabiliriz. Dört kitaba gelmiş söze, orada öyle bir isim var, kuldan öte kuldan ziyade. Orada Hoca Ahmet Yesevi cezbesine tutmuş. Belli bir makamsal bir kulluk makamı veya bir kulluğun bir durumu. Kulluk aslında en büyük şeydir. Kulluk çok büyüktür. Onu yansıtmış. Orada o kendi ismine ulaş. Özel hani olur ya tasavvuf, Türk tasavvufunda, Türk tasavvufunda, her neyse tasavvuflarda belirtilir. Bu tasavvuflarda daha çok. Gerçek isim. Bu gerçek isim de varılan yer. O varılan yer yani mana, gerçek mana. Onun isimleşmiş hali. Onun isimleşmiş halinde kulluğun halleri vardır. Yani o isimleşmiş halde gerçek makamına, gerçek kulluğuna, gerçek haline varırsın. Kulluk da insanlığın bir damarıdır tabi. Ona ulaş, onun bilgeliğine ulaş, onun hakikatine ulaş, hakikate ulaş demiş burada başlamış. Biraz aşağı inelim, ben de yine oradan bir ele almak istiyorum bu konuyu.
Hemen iniyorum. Hemen başka.
Mesela evet güneş, eyvallah.
Evet.
Şöyle bir şey var. Güneş doğudan doğar derler. Aslında batıdan doğduğu zamanlar olmuş, tekrar doğudan doğacak demiş Peygamberimiz. Evet, penceresinde doğan güneş onun tekrar bir umuda sarıldığını belli ediyor. Bu gözyaşları bu güneşin doğmasıyla tekrar bağlantılı. O gözyaşı dediğim mevzu da o zirveye çıkan aşklar, yani bilgeliğini anlatır. O gözyaşıyla aşkla insanlığının zirvesini yaşadığını anlatır.
Ve bu canını bile verecek duruma gelmiş yani öyle. Mal dediğimiz bir anlam ifade etmiyor artık. Zerre kadar anlamı yok. Sadece o mal da hayatını devam ettiren zerresiyle sen devam ettiriyor. Yani mal dediğin ki şey zerredir yani. Manevi alemin zerresidir. O maldan geçersin malla beraber. Malla beraber devam edersin ama o zerredir yani. O manevi alemde gördüklerin, bildiklerin, sevdiklerinden. Hani bir de şey derler. Bu konuyla alakası yok ama ben biraz var. Adalet mülkün temelidir derler. Bu mülk o mal değildir. O malzeme değildir yani. O mülk bundan ötedir. Sonsuz kainattır. Ama o mülkün, o malzemenin de ötesinde manevi bir mülk de vardır yani. O adalet mülkün temeli değildir aslında. Bir anlamda bu temelden kaynaklanır, bir anlamda bu temelden yararlanır. Ama o mülke dem vurmak vardır. O mülke dem vurursun, sonra o mülkten öbür mülklere, mülkten mülke geçersin. Mülkler de biter. Hakikate, hakka varırsın, gerçeğe varırsın. Yani o ışığa, o zerreye, işte her şeyden o canını da verirsin artık yani. O maldan da geçersin. O malların hepsinden geçmek sonsuz mülkten geçmektir yani.
Evet, Allah hepimize nasip etsin.
Evet.
İstersen başka bir sanatçımızın başka bir şarkısının sözüne mi devam edelim?
Devam edelim bundan. Bundan devam edelim biraz. Sonra başka sanatçı. Şunu
Yoksa Barış Manço'yla mı devam edelim?
Barış Manço'nun bu şarkısıyla devam edelim. Son iki kulübe kaldı. Biraz yukarı çıkarsan. Sabret kulüm sabret, sakın isyan etme. Bir gün bitecek bu şeyi isyan etme. Şöyle demiş Barış Manço. Yani sabır bir alemin remzidir, beşiğidir. Bir güç gelir sabredene. Bu çileyi bitirir yani zaman gelince. Bu dünyada biter. Bu dünyada da biter de bu dünyada biter. Bu dünyada da biter aslında. Ama bu dünya bir çalışma yeridir yani. Bu dünyada bitse bile bir şeyler şey yapmak. Yani bitse bile bu dünyada uğraş diyor yani. Dört kitaptan başlayalım eyvallah. Niye burada bunu demiş? Yani bu sabırdan sonra bize güç verecek şey nedir sabırla beraber? Bu dört kitabın verdiği ilimdir yani. Kuldan öte kuldan ziyade. Kulluktur yani. Kulluğa götürür falan filan. Onu düşürmezsen senden senden ziyade. Yani o Kur'an'da, Kur'an beyin gibidir denilir. Kur'an kainatın beyni gibidir. O bilgeliğin beyni gibidir. O beyinle onun dışına, onun içine girersin ve kendindeki kendinde kendinden de çıkarsın yani. Kendinden geçersin. Bunu bu kadar yorumlamak istedim.
Yani o kul değildir, o yaradandır ama kulun içindedir. Yani biz içimizde onu duyarız, yaradanı duyarız diye bir açıdan da bakabiliriz.
Aynen, aynen, aynen. Aynen bu da var bende de. Aynen öyle.
Şimdi başka bir sanatçıya mı geçelim yoksa aynı sanatçı üzerinden mi devam edelim?
Başka aynı sanatçıdan bir şarkı daha yapıp başka bir sanatçıya geçelim.
Tamam. Şimdi Dönence geldi benim aklıma. Hemen Dönence yazıyoruz hızlıca.
Dönence deyince öncelikle neler söylemek istersin Volga?
Bu döngülerin beşiğinde bir merkez vardır. O merkeze ulaşan varlığın özüdür, kainatıdır, kainattır. Yani o özel bir sözü, özel bir çağı yakalayıştır dönence.
Evet. Şöyle Barış abimizi de bir görelim değil mi?
Evet.
Evet, selam olsun kendisine. Hemen başlıyorum.
Gün de çoktan döndü buralarda. Evet dediğim gibi. Ve ben simsiyah bir gecenin koyunu yapayalnız bakıyorum. O siyahlık uzaydan yansıyanı bekleme aslında. Uzayın dışından yansıyanı bekleme. Siyahlıktan çıkan bir şey. Aslında uzay başta siyah değil olmama ihtimali var. Mitolojiye göre algılarsak ama derin konular. Bunu böyle yorumlamayın. Çünkü uzayın bir ışıktan var olduğu, bir sudan var olduğu söylenir. En başta, en temelde, belki milyarlarca, belki on milyarlarca yıl önce. Simsiyah gece bir sıkıntılı bir geceden çıkanlar, öyle işte kötü bir dönemden iyi bir döneme geçtiği. Aslında her dönemin siyahlığında bir beyazlık vardır. Duyuyorum, görüyorum. O duymanın, görmenin siyahlıktaki oluşları. Yani o artık o siyahta ben beyazı gördüm. Bir gün gelecek dönence bilmiyorum. Şu an dediğim az önce dediğim gibi. Evet. Yapayalnız derken herkes yalnız gibi ama yalnız değil aslında. Yani bu yalnızlıktan kasıt yalnız hissiyatıdır. Herkes milletçek yalnız olabilir, tek tek de yalnız gibi hissedebilir kendisini. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. O güneş uzağı yakın aramaz ama o uzak hangi algıya göre uzak? Nerenin uzağı? O uzağa gitmek lazım. O güneşler doğana gitmek lazım ki o güneşi bilgisini bilgisiyle, hissiyle tartalım, görelim. Kupkuru bir ağacın dalındayım yapayalnız. Bu dal kupkuru bir ağacın dalında yapayalnız. Öyle bir çınar ki ülke kurumuş gibi gözüküyor. Yani yorgun gibi gözüküyor. Bu yorgunluktan çıkıp aydınlığa, o kök salan değerli her şeyde bir güç vardır. Her zorlukta bir güç vardır derler. Bak gençler yetişiyor. Gençlerin yetişmesi şu an bugün bir bilim çalıştayına gittik. Gençler süper zeka, dahi. Onlar adeta yani geçmiş nesillerden daha öte insanlar. Yani geçmiş nesillerden daha öte olacak. O öyle bir değer ki gençlerimiz gördüğüm ki minicik çocuklar icatlar yapıyor ya. İnanılmaz icatlar. İnsan şaşırır ya. Çok şaşırır insan. Acayip bir şey yani.
Barış abi de onu bekliyordu zaten, bir dönence ümidi, muradı gelecekten beklentisi.
Bir de milletimizin diğerleri de bilinçlenecek. Söyleyeyim itibariyle.
Tekrar söyler misin Volga?
Bir de milletimizin diğer yaşlı her yaştan gençler de gittikçe daha bilinçleniyor. Daha da bilinçlenecek demek istiyorum. Eyvallah.
Evet, öyle bir gençliği ümit ediyordu. Şimdi inşallah öyle bir gençlik geliyor diyelim.
Evet. Türkü ise yeni bir frekansa girmemiz, yeni bir müzik alemine, yeni bir frekansa, yeni bir kültüre. Evet.
Yani ben bu eserde hep böyle Türk dünyasını da hissettim. Bu asırlık ağaçları aslında 2023'te asırlık çınarlardan bahsediyor. Onlar Türk dünyasıydı. Kayaların oğlu zaten Türkiye Cumhuriyeti anlamına geliyor. İzlencemizi izlediğiniz için hepinize gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir sonraki izlencelerimizde farklı şarkı sözlerini yani şiirleri incelemeye ve derinliklerine inmeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.